Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta oldukça iletişim odaklısınız. Çünkü Mars burcunuzda. Çok fazla insanla konuşmak, iletişim kurmak, yazışmak durumundasınız. Çözüm arayacaksınız, birçok konuyla ilgileneceksiniz ve yorulacaksınız. Zihinsel olarak kendinizi biraz stresli hissedebilirsiniz. Bu dönemde e, hakikaten e, partnerinizle, eşinizle, ortağınızla tartışmalardan kaçınmalısınız. Çünkü en ufak bir söz yanlış anlaşılabilir ve tartışmalara neden olabilir. O yüzden daha dikkatli gitmekte fayda var. E, aynı şekilde Güneş artık Boğa burcuna geçti ve sizin bilinçaltınızı, kendi kendinize, yalnız başınıza kalmanızı gerektiren alanda yer alıyor. Bu durum size kendinize bakım yapmak, birazcık dinlenmek, bedeninize belki masajla, aromaterapiyle, yoga ile, meditasyonla huzur vermek için harika bir fırsat sunuyor. Diyete başlayabilirsiniz ve işle ilgili çalışmalarınız varsa yaratıcı alanınızda kalarak tek başınıza çalışmak isteyeceksiniz. Hafta başında Ay Oğlak Burcu'nda bulunacak ve sizin para evinizde yer alacak. Bu geçiş işle ilgili konulara, özellikle müşterilerden gelen para, ticaretle ilgili beklediğiniz paralar, krediler, borçlar ve ödemelerle ilgili size sorumluluk yükleyecektir. Ödemelerinizi yapma zamanı. Çarşambadan itibaren yolculuklar, eğitimler, sınavlar alanınızda yer alacak ay ve belki uzun bir yolculuk planı ile ilgili adımlar atabilirsiniz. Sınavlar, akademik çalışmalar, basın, yayın, kitap işleri, online işler, bloglarla ilgili sizi yoracak ya da meşgul edecek temalar çıkabilir. Hafta sonuna doğru ayın Balık burcuna geçmesiyle birlikte çok fazla göz önünde olmanız gerekecektir. İnsanları ağırlamak, karşılamak, konuşmak, iş görüşmeleri yapmak, belki seyahatlerle ilgili yapacağınız planları bu dönemde olgunlaştırmak söz konusu.